Ya daha kaç kere anlatacağım acaba? Uyuyordum. Sabah uyandığımda Aleyna yoktu. Bütün bildiğim bu.
Teknede sizden başka kimse var mıydı?
Yoktu. Ben zaten hemen sahil güvenlik arkadaşları aradım. Onlar da geldiklerinde teknede kimsenin olmadığını gördüler. Bakın her yeri aradım teknede. Bulamayınca denize bile atladım. Ama yok. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Peki uyumadan önce aranızda bir tartışma falan yaşanmış olabilir mi?
Yok, yaşanmadı. Biz dün evlendik Aleyna'yla. Çok mutluydu. Gelecekten bahsetti. Evliliğimizden bahsetti. Her şey yolundaydı yani.
Anladım. Peki siz uyuduktan sonra birinden kötü bir haber almış olabilir mi?
Öyle bir şey olsa bunu benimle paylaşırdı. Siz bunları neden soruyorsunuz?
Şimdi teknede ikinizden başka kimse yokmuş. Kazayla düşmediyse intihar etmiş olma ihtimalini de göz önünde bulundurmam lazım.
İntihar mı? Aleyna intihar etmiş olamaz. Aleyna, bakın o çok sevgi dolu, çok iyi bir kız. Öyle bir şey yapmaz. Hem intihar etmesi için ortada bir sebep yok ki yani. Niye öyle bir şey yapsın? Yok öyle bir şey, unutun bunu.
Araştırıyoruz.
Birinci ekip bölge taramayı bitirdi.
Anlaşıldı. Kayıp şahısla ilgili bir ize rastlandı mı?
Herhangi bir ize rastlanmadı.
Anlaşıldı, tamam.
Siz şöyle kenarda biraz bekleyin. Olay yeri inceleme ekibi teknede çalışma yapacak.
O değil de siz benim Aleyna'ya zarar verdiğimi mi düşünüyorsunuz?
Tabii ki doğal olarak. Neden olmasın? Zeynel, arkadaşa eşlik et. Bir yere ayrılmasın, tamam?
Emredersin amirim.
Ben zaten Aleyna bulunana kadar bir yere ayrılmam, siz merak etmeyin. Arkadaşın eşlik etmesine gerek yok.
Hadi kardeşim hadi.
Hadi, hadi, hadi. Bir de gider yapıyor.
Buralarda olun. Gözümüzün önünden ayrılmayın.
Karan sandığın insan değil. Sana aşık değil. Biz sana aşk tuzağı kurduk.
Aysel sen ne yaptın?